Ülkemizde iktidara geldiğimizden bu yana yurt kapasitelerini hiçbir dönemde olmadığı kadarıyla tırmandıran, neredeyse 1 milyona yakın yurt kapasitesine sahip olan bir iktidarız. Ve bunu görmeden maalesef yalan, yanlış, hiç ilgisi alakası olmayan kişileri güya bankların üzerine yatırarak Türkiye'de şu anda yurt yokmuş diye bu tür böyle yalan yanlış kampanyalar sürdürüyor. Yalan söylüyorsunuz. Hayatınız yalan.
Konuyu provokatif bir şekilde eylem sebebi yaparak sokağa dökülmek herhalde bazı işgüzar muhalefetin işi olsa gerek.
İçişleri Bakanlığı İstanbul'da gerçekleşen eylemlere 127 kişinin katıldığını tespit etti. Eylemcilerden 28'i başka ilde ikamet ettiği, 73 öğrencinin barınma sorunu olmadığı, 12 öğrencinin ise ikamet kaydının il dışı olduğu bilgileri paylaşıldı. Üstelik içlerinde üniversite mezunları olduğu da ortaya çıktı.
Bu iktidara, bu devlete nasıl zarar veririmin hesabını yapıyorlar.
Biz sokaklarda kalmaya mecbur edilmiş, başarısız politikalar yüzünden fahiş ev fiyatlarına mecbur bırakılmış, biz niteliksiz ve sayısız yurtlara mecbur edilmiş, parası olmadığı için okullarını dondurup memleketinden okullarına dönememiş, hiçbir sebep yokken gözaltına alınmış, işkenceye maruz bırakılmış, şarkı ve türküler söylerken tepelerden birilerini rahatsız etmiş olanlarız. Biz bağımsız üniversite öğrencileriyiz ve barınamıyoruz, yurtsuzuz.
Biraz duyarlıysanız, biraz vatandaşınızı, gençliğinizi, gençleri seviyorsanız elbette ki onun yanında olacaksınız. Yani onların barınma sorunu olmayan, işte örneğin İstanbul'da, örneğin Malatya'da ailesinin yanında kalan bir öğrenci orada barınma sorunu olan arkadaşının yanında olamayacak mı? Olmayacak mı? Olmazsa ayıp olur. O onu desteklemezse ayıp olur.
Yurtsuzlar. Üniversite öğrencilerinin sokaklarda kaldığı, kendilerine yurt bulamadığı, barınamayanlar diye bir hareketin başladığı günlerden geçiyoruz.
Yurt sorununu çözemedi. 20 yıl, 20 yıl değil. Bir yıl içinde yurt sorununu çözmezsem siyaseti bırakacağım.
Gencecik çocuklar sokaklarda, parklarda yatıyor. Nedeni üniversite öğrencilerinin kalacağı yurt sayısının çok az olması.
Sayın Erdoğan ve arkadaşlarına şunu tavsiye ediyorum. 500 milyon dolarlık uçaklarla gezmek yerine bir uçağı, iki uçağı satsalar Türkiye'nin bütün vilayetlerine ikişer bin kişilik birinci sınıf yurt yapabilirler ve pek çok gencimizin yurt sorunu ortadan kalkar.
Yurtlarda kim kalacak? Üniversite öğrencileri. Yurt olmayınca nerede kalacak bu öğrenciler? Ev kiralamaya çalışacaklar. Ev kiraları kötü ekonomi ve bir takım ahlaklı ev sahipleri sayesinde çok çok pahalı.
Üniversiteler açılıyor biliyorsunuz ama açılacak da nasıl açılacak? Büyük telaşları var ve öğrencilerin çilesi bitecek gibi de görünmüyor.
Öğrenciyi en çok zorlayan
Ev. Ev, eve çıkılmıyor. Çıkılmıyor. Zaten çoğu kişi de çıkamıyor.
Kiraların çok ama çok yüksek olduğunu, öğrencilerin bu konuda bayağı bir sıkıntı ve zorluk çektiğini şahidiz.
Üniversitelerde yüz yüze eğitime geri sayım hızlandı. Öğrencilerse hala ev bulma telaşında.
Havaalanları, toplu konut projeleri, koca koca şehir hastaneleri, ihtiyacı çok fazlası camiler vesaire her türlü inşaatı evet diyen akp nedense yurt yapma konusunda zayıf kalmış. Bu kadar beton aşığı bir iktidar olan akp neden yurt yapmıyor hiç düşündünüz mü? Çünkü öğrencilerin Türgev, TÜGVA, Ensar gibi vakıflar ile tarikat ve cemaatlerin eline düşmesini istiyorlar.
Üniversitelerin çok ciddi sorunları var. Çok ciddi barınma sorunları var. Ve bizim derdimiz şu barınma sorununa bir nebze olsun dikkat çekebilmek.
Cemaat yurtları kamulaştırılsın o zaman. Devlet yurtları açılsın. Üniversiteler başka tarikatların yurtlarına mecbur bırakılmasın istiyoruz.
Cemaatlerin varlıklarını sürdürebilmesi için sürekli yeni nesile ihtiyacı var. Yani insan kaynağına ihtiyacı var. akp hala açık açık tarikatları destekliyor. Besleyip büyütüp devletin her kademesine itinayla yerleştirdikleri FETÖ terör örgütü de bir tarikattı. Ama AKP'ye göre onlara ve menfaatlerine dokunmadığı sürece tüm tarikatlar masum ve hala desteklenebilir. Çünkü 15 Temmuz'a rağmen hala zerre akıllanmadılar. Çünkü AKP de zihniyeti de buradan besleniyor. Cemaatlerin mevcutta binlerce yurdu var. Süleymancılar denilen tarikatın bilinen binden fazla öğrenci yurdu var.
Bunun dışında en ucuz yurt olarak aslında şu anda biraz cemaat ve tarikat yurtları görünüyor. Nispeten özel yurtlardan, devlet yurtlarından daha ucuz bir olanak sağlıyor. Ama içerisi cemaatin, tarikatın örgütlenme alanı olarak gördüğü, kendilerini büyütmeye çalıştıkları bir alan. Sabahın 5'inde sabah ezanına kaldırmaya çalıştıkları bir alan ve biz oraya da reddediyoruz. Bizim kira veremeyeceğimiz devlet yurtlarında ve özel yurtlarda kalmak için birbirimiz yarışa girdiğimiz ortamda tarikat yurtlarına boş olsa bile tarikat yurtlarını reddediyoruz. Oralara gitmek istemiyoruz. Mecbur oraya kalmak istemiyoruz.
Tarikat yurtlarının 180 bin yatak kapasitesine ulaştığı biliniyor. Devletin hali hazırda olan yurtlarının çoğu 15 Temmuz darbesi sonrası FETÖ'nün elinden alınan yurtlar. Yani darbe olmasa öğrenciler bu yurtlara gitmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi kendisi yapmamış ama tarikatların binlerce yurdu var. Bu tarikatlar çok mu yardımsever olduklarından? Hayır. Yurtlar da onlar için bir kazanç kapısı. Tarikatlar hem yaptıkları inşaatlarda milyonlarca para kazanıyorlar hem de yurt yapma bahanesiyle milyonlarca lira bağış topluyorlar. Cumhuriyet'in aydın çocuklarını gerici, karanlık zihniyetlere kaptırma projeleri yani. akp ve belediyeleri bu nedenle yurt yapmıyorlar.
Bizden önceki dönemlerde böyle yurt söz konusu değildi. Bunları biz yaptık ve gayet de lüks yurtlar yaptık. Şehirleri ben dolaşıyorum. Nerede ne var bunların hepsini yerinde gezerek görüyoruz. Bunların yalanlarına Bir defa inanmak mümkün değil.
İstanbul'u Ankara'yı 25 sene yönetenler yurt sorununun çözümü için tek bir adım bile atmamışlar.
Ya biz göreve geldik. Üniversite öğrencilerinin aldığı burs arkadaşlar 45 liracıktı. 45 liracık. Ya elinize dilinize dursun ya. Şu anda bunlar 650 liraya çıktı.
Çünkü öğrencilerin tarikat yurtlarına gitmesini istiyorlar. Bu nedenle tarikatlara bu kadar yurt yapma izni veriyorlar.
Öğrencileri yine cemaatlerin kucağına atmaya çalışıyor. Bizden olanlara yatacak yer var biliyoruz ama Z kuşağına yok.
Böyle kötü bir çark işte. Ülkedeki gençlerin yarısını canlarından bezdirdiler, ülkeden kaçırıyorlar. Diğer yarısını da işte böyle cemaat yurtlarında zehirlemeyi planlıyorlar. Bu ülkede devlet imkanlarıyla yetişen herkes sadece ve sadece Cumhuriyete borçlu olduğunu düşünürdü ve devletine hizmet ederdi. Bunlar ise gençleri cemaatlere borçlu olarak büyütüp ileride onlara hizmet ettirmeye çalışıyorlar. İşte bu yüzden yurt meselesi kelimenin gerçek anlamıyla bir yurt, yani memleket meselesi. Gençler telefonun da, yurdun da, arabanın da, bilgisayarın da her türlü imkanın en iyisini hak ettiğinizi düşünüyoruz. Ve size söz veriyoruz. Sizlerin de desteğiyle bunları gönderdiğimizde devletin imkanları yandaşlara, tarikatlara değil, bunları hak eden sizlere sunulacak.